Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, bu hafta sizlere üç aracı kurum tarafından yayınmış, yayınlanmış olan haftalık öneri listesini göstereceğiz. üç tane farklı aracı kurumun üç tane öneri listesini göstereceğiz. Tabi bunlar haftalık olarak bu hafta içerisinde pazartesiden cumaya kadar, yani ayın on altısından başlayan ve cuma günü bitecek olan öneriler. Sümer Varlık Yönetiminde halka arz sonuçları belli oldu. Çağdaş Cam zaten bir önceki gün belli olmuştu. Bu hafta tahtasını açılmasını beklediğimiz iki tane e, halka arz hissesi olacak. Salı günü biliyorsunuz Çağdaş Cam tahtası açılacak. Herhalde büyük ihtimalle çarşamba ya da perşembe günü de burada Sümer Varlık'ın tahtası açılacak. Şöyle baktığımızda BIST'te on bin yüz yirmi beş puan. Buradaki bar, yani çok fazla tekniğe inanmam ama burada acaba on bin iki yüz elliden sonra biz on bir puanlar, on bir bin puanlar geliyor mu derken bir anda hani A B D tarafından da Orta Doğu'da Suriye ile alakalı açıklamalar bir miktar bizi aşağıya kadar getirdi. Hatta dokuz bin dokuz yüz puanlara kadar inmiştik. Ama şurada Cuma günü gelecek gelmiş olan şuradaki bakın yeşil açılış, hacimli bir alış bizi birazcık da olsa umutlandırdı. Şöyle bakalım, bu hafta içerisinde on bin beş yüz puanları kırmayı deneyeceğiz. on bin beş yüz puan kırılırsa on bin yedi yüz elli arkasından da on bir bin puanlar e, gelecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki bir merkez, e, burada bir e, acaba Merkez Bankası bir faiz indirimi yapacak mı? Bir de tabii ki her zaman beklediğimiz bir Noel Baba rallisinde bekliyoruz. Şimdi çok da fazla uzatmadan ben üç tane aracı kurumun portföylerini sizlere şöyle göstermek istiyorum. Birincisi Piramit Menkul Değerler bu hafta içerisinde on üç ve yirmi Aralık haftasında yayınlamış olduğu Alfa Solar Enerji alış fiyatı elli dokuz lira altmış beş kuruş. Dirençleri altmış lira ve altmış altı T L olarak koymuş. Diğeri Astor. Astor tabi alış fiyatı yüz yedi lira elli kuruş. Dirençleri de yüz on sekiz, yüz on bir lira seksen sekiz kuruş ve yüz on üç lira ve yüz otuz dört lira olarak koymuş. Hem Alfa Solar'da hem de Astor tarafında aslında buraya baktığımızda çok da mantıklı duruyor. Suriye'deki gelişmelerden hem Alfa Solar tarafı da olumlu etkilenebilir. Astor tarafı da burada, ben Suriye tarafında trafo murafo kaldığını düşünmüyorum. Astor'un burada önümüzdeki birkaç yıl içerisinde iyi bir satışı olacaktır. Yine Alfa Solar'ın da burada e, yine panel satışı yapabileceğini düşünüyorum. Halk Gayrimenkul e, iki yetmiş beş alış fiyatı üç on bir ve üç yetmiş altı. E, burada Halk Gayrimenkul tarafında tabii Merkez Banka'nın Bankası'nın faiz indirimi gayrimenkulleri olumlu etkileyecektir diye düşünüyorum. Info tarafında alış iki altmış altı, dirençler iki yetmiş yedi, iki doksan ve üç on beş. Info tarafı da mantıklı duruyor. Çünkü bunun sebebi de E, borsada işlem hacimleri yavaş yavaş artmaya başladı. Özellikle açığa satış yasağının da kaldırılmasıyla daha da artacakmış gibi görünüyor. Özellikle Merkez Bankası tarafında faiz indirimi gelmesiyle mevduattan bir miktar çıkış ve borsaya bir miktar giriş olacaktır. Hacimleri bu durum arttırabilir. Tabii bu da aracı kurumların işine gelecektir. Kardemir D'ye bakalım. Kardemir D yirmi dokuz doksan iki alış fiyatı otuz elli yedi ve otuz üç seksen sekiz olarak belirlenmiş. Tabii Kardemir e, daha çok raylı sistemler, e, tren yolu rayı ve tren tekerleği üreten, burada ray tekerleği üreten bir şirket. İnşaat demir çubuk tarafında birazcık daha az var. E, onu da söylemem lazım. Vakıf finansal kirama bir doksan altı alış, iki on sekiz ve iki kırk üçte direnç olarak karşımıza çıkmış. Şimdi gelelim bir diğer şirket Invest A Z. Burada iki tane şirket tercih edilmiş. Bir tanesi Ereğli, diğeri Turkcell. Gördüğünüz gibi. Ereğli'de alım aralığı demiş yirmi altı otuz üç yirmi altı kırk üç. Hedefte yirmi altı, e, hedef fiyat aralığı da yirmi altı doksan altı ve yirmi yedi sıfır yedi olarak verilmiş. Getiri potansiyeli de haftalık yüzde iki nokta dört. Diğeri Turkcell doksan dört seksen altı ve doksan beş yirmi dört alım aralığı, satış aralığı doksan yedi yetmiş ve doksan sekiz on olarak belirlenmiş. Bir de Alnus yatırımım var. Bu hafta için belirlemiş oldu. Burada da Anadolu Efes, Bimaş, Kardemir. Kardemir burada ortak, Pegasus ve Türkiye Sigorta. Anadolu Efes'te iki yüz yirmi yedi lira altmış kuruş alış fiyatı. Hedefte iki yüz otuz dokuz T L olarak verilmiş ve yüzde beş getiri, e, beklenmiş burada. BİM'de beş yüz yirmi dokuz elli alış fiyatı, hedef fiyat beş yüz elli altı T L. Burada da yüzde beşlik bir getiri. Kardemir'de yirmi dokuz doksan altı alış fiyatı, otuz bir kırk altı hedef fiyat, yüzde beşlik bir getiri. Pegasus iki yüz yirmi dört kırk alış, iki yüz otuz beş nokta yetmiş satış, yüzde beşlik getiri. Türkiye Sigorta on dört kırk sekiz alış, on beş yirmi ikide satış. Burada da yüzde beş nokta birlik bir getiri var. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.